Merhabalar efendim. Yitik Hazine'de on altıncı hikmetin izah bölümünün ikinci kısmında kalmış idik. Birlikteliğimizi oradan devam ediyoruz. Bir güneş ve eşya misali üzerinden Cenab-ı Hakk'ın varlıktaki tecellisini izah ediyordu Hazret. Devam ediyoruz okumaya. Mevcudat, zemine düşen renkler kabilinden olduğu nazar dikkate alındığında, Allahü Teala'nın zatı, güneşin sayısız ışıkları gibi aşikar ve halkın göründüğü mahal olur. Şimdi aslında keşke bunu bir önceki programda bahsettiklerimizin hemen üzerine ifade edebilmiş olsaydık ama süremiz kısıtlı olduğu için bu on dakikaların içerisinde hikmetlerimizi okuyup yorumlama gayretinde oluyoruz. Girift hem itikada hem kelama taalluk eden ve kaygan zeminde yol almadan okuyamayacağımız, yorumlayamayacağımız bir hikmetin en kayganlaştığı noktalardan birindeyiz şimdi. Şimdi bir önceki programı kısaca özetleyecek olursak, eğer İbn Ataullah İskenderi Hazretleri her şeyi görünür kılan odur, her şeyde tecelli eden odur diyordu, hatırlayınız. Bunu izah için de güneşe değişik renk, şekil vesairede cam parçacıklarını tutsak oradan geçen ışıklar farklı farklı izdüşümler gösterir. Halbuki hakikatte güneş tektir. Cam parçacığının kabiliyetine göre o güneşin ışığını farklı yansıtır. Bütün yeryüzündeki var olan mahlukat da, yaratılmış her şey de hakikati Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezelisinde saklıdır. Cenab-ı Hak onlara tecelli ettiğinde tıpkı o cam parçacıklarından ışığın süzülmesi gibi o tecellinin neticesiyle varlıkları kainatta var olmuştur. Hakikatleri Cenab-ı Hakk'ın katındadır diyordu. İşte burada diyor ki Allah-u Teala'nın zatı güneşin sayısız ışıkları gibi aşikar ve halkın göründüğü mahal olur. Demek ki eşyada Cenab-ı Hakk'ın tecellisi nasıl seyredilirin cevabını biraz buradan buluyoruz. Ya da nasıl seyrediliri ehli bilir de seyredilmenin izah kısmını birazcık buradan çıkartabiliyoruz. Dolayısıyla varlıklar o renkler gibi kuruntu niteliğinde olup vücudu ilahi ile görünür.
Yani diyor ki aslında gördüğünüz renkler kuruntudur. Dönüp cam parçacığını görürseniz, madem ki yeryüzündeki her şey hakikatteki halinin Cenab-ı Hak tecelli ettikten sonra yeryüzünde yansımasıdır. Evvela diyor buradaki var olduğunu zannettiğin şeylerin birer kuruntudan ibaret olduğunu anla. Bunu anladığın zaman onların hakikatini görürsün. Ya Rabbi bana eşyanın hakikatini göster. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası. Kuruntuyu anlarsan eşyanın hakikatini görürsün. Eşyanın hakikatini görürsen eşyanın sahibini tanırsın, bilirsin, görürsün. Eşya aradan kalkar. Devam ediyoruz. Renkler ise güneşin görülen ışığı da olmayıp güneşin ışıklandırdığı camlardan doğar. Bakın burada da bir, iki diye derecelendirecek olursak üçüncü derece bir öteki safhaya geçti müellif ve diyor ki aslında o gördüğünüz renkler güneşin görülen ışığı değildir. Güneşin ışıklandırdığı camdan doğmaktadır. Yani <laughs> o kadar o kadar girift, o kadar güzel bir hale geldi ki mevzu çok karışık gözüküyor ama Cenab-ı Hak inşallah bunu böyle satırdan okuyarak anlamaya çalışan değil de sadırdan okutup anlattığı kullarından eylesin ki hoş o zaman susar otururuz ama konuştuğumuzdan daha fazla anlatmış, konuştuğumuzdan daha fazla anlamış oluruz. Burada başka bir şey söylüyor şimdi. Onlar güneşin görülen ışığı değildir. Işıklanan camlardan doğmuştur. Şimdi bu güneş, cam ve ışık misaline nereden gelmiştik? Şöyle bir geri dönüp hatırlayınız. Varlıkların hakikati Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezellisinde, onlara tecelli etti zatıyla. Onlar birer oralardan doğan ışıklarla yeryüzüne indiler, yeryüzünde varmış gibi gözüktüler. Dolayısıyla o varlıklar Cenab-ı Hakk'ın zatın, zatından birer eser taşımaktadırlar diyordu. Şimdi diyor ki öyle değil, bir dakika diyor. O ilmi ezelideki eşyanın hakikati, mahlukatın hakikati o camlar gibidir. Dolayısıyla gelen ışık Cenab-ı Hak, haşa Cenab-ı Hak değil, onların kabiliyetine göre buraya yansımasıdır. O da o değildir diyor. Şimdi nasıl bir şey Cenab-ı Hakk'a perde olabilir diye başlayan bir hikmetin aslında her şeyin Cenab-ı Hakk'a perde olduğuyla <laughs> devam edişini seyrediyoruz. Bunda da bir hikmet vardır. Aynı şekilde varlıkların çokluğu da ehadiyetin öz zatında olmayıp ilahi tecellilerin cilvelendiği mahallerdedir.
Binaenaleyh Hak Teala Hazretlerinin eşyada zahir olması şuhud ehline göre zatı ile, hicab ehline göre Esmaül Hüsnası ve sıfatlarıyladır. Şimdi hani isim, sıfat ve zat tecellisi dedik ya, kimisi diyor ki ismiyle tecelli ederse böyle olur, kimisi sıfatıyla, kimisi zatıyla tecelli ederse böyle olur. Şuhud ehline göre bu ışık ve güneş ve cam misaliyle verilen şey zatıyla tecellisidir. Hicab ehline göre ise Esma-ül Hüsna ve sıfatlarıyladır. Devam ediyoruz. Cenab-ı Halik'in bil cümle mahlukata aşikar olmasının manası da, hani hatırlayınız efendim hikmetin başında dedi ki, bütün mahlukata o aşikardır. Ne demek? Yaratılmış her şeye onun aşikar olması, her bir yaratılmış için özel bir tecelli ile tecelli buyuran Allahü Teala'yı bütün mevcudatın hal diliyle tesbih edip hamdü senada bulunmasıdır. Güneş ve ay bir hesaba tabidir. Yıldız ve ağaç ona secde etmektedirler. Rahman Suresi beş altı. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. İsra kırk dört. Ayet-i kerimeleri bu gerçeğe delalet eder. Şöyle bir toparlayacak olursak, Hazretin Hak Teâlâ'ya bir şeyin perde olacağı nasıl düşünülebilir sorusuna İmam Rabbani Hazretleri'nin bir başka ifadesiyle cevap vermiştik. Hani hikmetin başında ne ki o zannedersin o da ona perdedir diye. Hazret zahiren İmam Rabbani Hazretleri'nin ifadesiyle çelişir gibi gözüken ifadesinde aslında net kastettiğini burada aşikar ediyor. Bütün mahlukata o aşikardır derken dediğim şudur diyor. Ayet-i cellelerde de olduğu gibi güneş ve ay bir hesaba tabidir, yıldız ve ağaç ona secde ederler. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. Yaratılmış ne varsa onlar kendi hal diliyle onu tesbih, tahmid, tezkir etmektedirler. Ama bunu sen anlamazsın diyor. İnsan da böyledir diyorlar nihayetinde. Evrad-ı ezkarla bütün hücrelerinin Allah dediğini duymaya çalışan insan, bir takım gayretle seyr-i sülûk yolunda bir kez hakikatiyle Allah demeye çalışan insan, vücuduna bunu öğretiyor değildir. Kalbine Allah dedirtmeye çalışan insan, kalbine Allah'ı öğretmiyor. Sadece kalbinin Allah dediğini fark ediyor. Bütün hücreleri Allah diyor aslında o insanın da, onun Allah dediğini fark etmek için bütün o gayret. Aradaki engeli aradan kaldırmak için. Yani mesele kalp değil, kulak meselesi gibi gözüküyor. Cenab-ı Hak Dostlarından ayırmasın.